Yeni vlogtan herkese merhabalar, selamlar arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi tavuğumu aldım. Bugün ne yapayım ne yapayım artık gerçekten bilemedim. Ay sonu hiçbir şey kalmıyor evde. Her zaman dile getiriyorum bunu. Gittim Şok Market'ten böyle tavuk alayım dedim bari, en doyurucu bu oluyor. Ee, şimdi bunları nasıl yapsam bilmiyorum. Evde krema falan da kalmamış. Yani yok. Ee, belki sadece böyle kavururum. Ee, kavur, kavurma şeklinde yaparım. Biraz da fırına patates koyarım belki. Onu daha bilmiyorum. Makarna dün yaptım. O yüzden bugün yapmak canım istemedi. Dün taze fasulye ve makarna vardı. Bir dirhem et. <laughs> Çok ayıp örter miydi? Öyle bir şeydi. Ben et yemediğim zaman tavuk, et, işte bunları yemediğim zaman yani bilmiyorum, kendimi böyle aç hissediyorum. Allah günah yazmasın arkadaşlar. Sebzeyle çok karnımı doyur- doyuramıyorum. Artık alışkanlık mı dersiniz yoksa e, hakikaten sebze doyurmuyor mu bilmiyorum. Öyle bir şey var. Şimdi dediğim gibi tavuklarımı doğrayacağım. Böyle masama oturdum. Ondan önce de balkonumu süpürdüm. Balkonumun halısını makineye attım. Bayağı bir kirlenmiş. Dün cips falan almıştım. Bakın size ne göstereceğim. Dün ben bu cipsi Şok Market'ten aldım ama hiç beğenmedim arkadaşlar. Sanırım yeni çıkmış. Şöyle parmesan pesto sos tadında, bunu Aykut'a vereceğim. Hemen tabağa döktüm akşam. Samet zaten cips yemeyeceğim ben artık, beni sakın diyor cips getirme diyor. Tadına bile bakmadı. Bense bunu kaseye döktüm. Kendime kadar böyle az bir şey. Hiç yiyemedim arkadaşlar. Bir tane yedim zar zor. Ciklet'e verdim. Sonra Ciklet de onu yere atmış. O yüzden böyle yer, yerler, hani halının üstü sırf cipsti. Onları güzelce süpürdüm. Halımı da dediğim gibi makineye attım. Bugün yine Şok Market'ten şunu aldım. Bunlar daha güzel oluyor. Ben bundan sonra almayacağım bilmediğim şeyleri. Bunu gerçekten no, hiç beğenmedim. Şöyle yapabilirim. Aykut'a dedim ki fotoğrafını attım akşam. Aykut dedim bak böyle böyle işte cips aldım, bunu sana vereceğim dedim. Abla diyor görünce midem yandı zaten direktman diyor. Ben de kendime bunu aldım arkadaşlar. Birkaç abur cubur da aldım. Onları da gösteririm. Mutfağımı temizledim. Holümü süpürdüm. Şu şeyle yaptım. Robotu dedim çalıştırmayayım şimdi. Böyle bununla daha güzel oluyor. Samet bu süpürgelerin içlerini temizlemişti. Ee, o yüzden onunla çektim. Bayağı güçlü çekiyor yani şu an içi temizlendiği için. Böyle birazcık bulaşıklarım vardı. Onları hallettim. Bulaşık makinem de çalışıyor. Kahvaltı bulaşıklarım vardı. Böyle bugünlerde hiç canım kahvaltı yapmak da istemiyor arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum. Böyle hiç iştahım da yok. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Burada da bakın yaprak, e, sıcak suya yaprak koydum. Bunları kayınpederim Kemal Paşa'dan göndermişti, almıştı. Kızım dedi akşam konuştuk da çok taze onlar dedi, haşlama sakın dedi. Ben de o yüzden böyle sıcak suya koydum bunları.
Bilmiyorum, inşallah olur arkadaşlar. Bir iç hazırlayacağım. Biraz da bozuk da içim vardı. Onu da karıştıracağım birbirine. Yoksa pirinçler kırılıyor. Aralara kattığım zaman yine bir şekilde kullanmış olunuyor. Ee, böyle arkadaşlar. Bu da burada bekliyor beni. E, hatta şurada bakın bidonumuz da bu kayınvalidemle ikimizin bayağı da böyle var. E, inşallah güzeldir. Bakalım, çok taze olduğunu iddia etti ama inşallah güzeldir diyorum. Çünkü daha önce aldıkları çok kart çıktı. Onları biz yiyemedik. Bir de Akhisar'dan benim e, dayımların da yine aynı şekilde dayımın gelini de yaprak yapıyor, satıyor. Ondan da sipariş verdim. O da gelecek herhalde. E, çok sarma yapılıyor kışın. Sarma daha çok gidiyor yani dolmadansa. O yüzden iki bidon daha gelecek. Şimdi ben neden sarma yapıyorum onu da söyleyeyim. Artık kayınvalidemi yolcu ediyoruz. Umre'ye gidiyor. Ee, hani dedim belki havaalanında falan acıkılır. Onu geçir, geçirirken e, böyle yeriz diye düşündüm. Bir de e, ayrıyetten bir saklama kabına da kayınvalideme koyacağım. Hani e, çünkü aktarmalı gidilecekmiş yani e, İstanbul'dan aktarmalı gidilecekmiş uçaklarla. Hani olur da yemek her şeyi de çok yiye, yiyemiyor böyle, sevmiyor dışarıdan yemek yemeyi falan. Dedim böyle gelininin sarmalarını sever. Hani sarma da zaten biliyorsunuz hiç böyle dokunmaz etmez. E, güzel olur. O yüzden e, bayağı bir yaprak haşladım diyebilirim. Ve bakın burada da böyle e, hazır sandviçlerden aldık. Yine acıkılırsa kola aldık. Bu sulardan aldık. Yani havaalanında bilmiyorum, hani hiç havaalanına gitmedim hayatımda. Bilmiyorum o yüzden orada ne yenir ne içilir. Biz de böyle düşündük. Hatta akşam gece Samet ve ben çok acıktık. beş tane almıştık bu sandviçlerden. Ve dayanamayıp yedik. Hatta benimki böyle yarım kalmış. Bakın burada. Ben bunu birazdan yerim, hüpletirim. Bu da buzluktan çıkardığım iç. Birazdan gerçek iç de hazırlayacağım çünkü. O yüzden bunu da içine atacağım. Kendime de böyle abur cuburlar aldım. Az önce söylüyordum ya size arkadaşlar. Buna, bunu Samet'e aldım. Şunu kendime aldım. Ondan sonra şu çokomelleri aldım. Ve şu Natimax, az önce bundan yedim. Ben bunu ekmekle yiyorum biliyor musunuz? <laughs> Çok komik ama gerçekten ekmekle yiyorum. Çünkü çok şekerli ve çok Antep fıstığı yoğun geliyor. Bu benim en sevdiğim çikolata. Geçenlerde Samet'e diyordum ki aşkım sana birisi sorarsa eşinin işte en sevdiği çikolata ne diye al beni de diye. Hatta bir tane kız bize güldü. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben tavuklarımı doğrayayım. Bu akşam yemeği olacak. Sarmaysa yarın için olacak. Bugün çok işimiz var. Bu arada gidip terziden elbisemi de almam lazım. Bana kolay gelsin. Yeniden videomu açarım. Şöyle soslu bir tavuk yaptım arkadaşlar. Baharatlı sarımsaklı sostan kullandım. Ekmek arası yapalım diye düşündüm. Domates dilimleyeceğim. Ee, soğan dilimlerim belki birazcık. Böyle ekmek arası döner gibi olmuş olur. Ama çok güzel oldu tadı. Muhteşem.
Sarmamın da böyle iç harcını hazırladım arkadaşlar. Nedense böyle dolma sarma harcı yaptığım zaman şöyle bir döndüresim geliyor. Bilmiyorum, bu refleks olarak oluyor. Ben yemeklerimi hazırlayıp sonra terziye çıktım arkadaşlar. Aldım ürünleri. Annemin de ürünleri vardı. Dedim anne sen hiç gelme, ben alırım. Görüştüğümüzde veririm zaten dedim. Onun çünkü bugün işleri vardı. Kurabiye falan yapıyormuş. Bir de balkonları falan yıkamış. O yüzden ben aldım şimdi. Eve doğru gidiyorum. Eve giderken bir de BİM'e uğrayacağım arkadaşlar. Sandviçlerden iki tanesini yemiştik biliyorsunuz. Onlardan iki tane yine alacağım. Bir de BİM'e bugün aktüel herhalde, bugün cuma aktüel günü. Bakalım bir şeyler gelmiş mi, yeni bir şeyler. Onları da birlikte bakalım istedim böyle. Çok sıcak ama yine. Vallahi ter içindeyim. Ama bir daha en azından çıkmak olmasın. Sarma saracağım. İçimde bayağı bir çok oldu biliyorsunuz. Bakalım kaç saat sürecek sarma. Bayağı bir yorulacağım ama güzel olur ya sarmada yani. Yapraklar güzelse tek sıkıntı yaprakların güzel olup olmaması. Yoksa her şey güzel olur. <laughs> Araba arkası yazılarını çok severim de ona bakıyordum. Aslında ellerim de çok dolu, size nasıl göstereceğim bilmiyorum. Şu ojeler yeni gelmiş galiba, bakın. Şu sarı rengi çok tatlı. Butter, butter yellow. Şöyle renkleri var. Ay kamerayı nasıl tutuyormuşum ya. Elimde de poşetler var arkadaşlar. Şu ikili ciflerden gelmiş yüz yirmi dokuz liraya. Sıvı el sabunu. Bakın şunlar. Aa benim silipim de bitti. Ama silipi ne kadar acaba? Burada var mı bir de bakayım bir. Sandviçleri de aldım bu arada. Bakın şöyle. İki tane. Bakalım neler varmış neler varmış. Genelde tabii kırtasiye ürünleri. Çünkü okullar açılıyor ya. O yüzden hep böyle kırtasiye ürünleri gelmiş. Buralar benim için pas. Ay çok güzelmiş şu. Dur bakayım. Kalem kutusu mu? Harika gerçekten. Tasarıma bakar mısınız? Bunlar neymiş böyle ya? Yapışkanlı not kağıdı. Aa çok tatlı. yirmi lira. Böyle çeşitleri var. Çok güzel. Şöyle yürüyelim. Bu kot şortu da görüyorum hep. Hatta şöyle şu rengi de var. Bir de şöyle kot rengi var. Ay bu arada karnım çok acıktı arkadaşlar. Hazırlayıp çıktım Allah'tan. Gidince yerim. Şöyle bir şapka var ama bunlar çok büyük oluyor ya kafasına insanın. İnanılmaz büyük oluyor. Burada da böyle herhalde televizyonlar. Şöyle gidelim bu tarafta. Benim daha çok, yani şu yemek takımı gelmiş herhalde ama çok güllü dallı ya, sevmedim. Aşırı güllü dallı. Bunlar ne? Düzenleyici.
Hep aynı şeyler var. Çünkü bizim BİM'de genelde bitiriyorlar yeni ürünleri. Bunları görmüştüm. Yaldızlı. Şu yağdanlıklar da çok güzel. Bunları çok beğeniyorum. Bir de şu mottolu kupalardan gelmiş. Bunu görmüştüm Instagram'da. Başka da gözüme çarpan bir şey olmadı. Şöyle göstereyim. Aha bakın büyük bıçak. Ama artık karpuz mevsimi bitti. <laughs> O yüzden benim seneye kaldı bıçak alma işim. Şöyle bir kek kalıbı var. Bu da güzel. Yüksek olur kek. Böyle yumurta kabı. Bunlar da böyle minik minik cam kaselerden. Fiyatları da yirmi iki elli. Bunlardan lazım bana yine. Bunlar eskidi bayağı benim. yetmiş liraymış. İyi, fena değil. Bu da, bir de bu çok güzel. Şöyle zeytin koymak için bakın dikey şekilde. Böyle hiç almadım ben. Güzel. Bunu da tereyağı konabilir. Gayet hoş.
Nihal'le evlenmesine
Şimdi geldim arkadaşlar. Yemeğimi yedim. Salona oturdum böyle. Ay ama ben altıma bir tane minder alayım. Ay.
King Suite'de kalacağız.
Neyse şöyle yapacağım ya. Nasıl su sofra bezi yıkanacak. Şimdi altıma bir minder alayım. Sarmalarımı artık sarmaya başlayacağım. Bu arada fonda Aşk-ı Memnu var. Bu saatte Aşk-ı Memnu saatim benim. Saatlerimiz beş buçuk. Sarmaya başlıyorum şimdi. Anneciğim. Latte.
Arsen Hanım'ın
Latte de bana bakıyor, şaşırıyor.
ne zarif kadın.
Geliyorsunuz değil mi?
Tabii. Çetin de çok memnun oldu. Masa hazır değil. Niye bu kadar geç kaldınız Katya?
Yapraklar sanırım yine birazcık kart olabilir arkadaşlar ya. Bilmiyorum ama böyle olursa çok üzülürüm.
Zaten çok eksiğimiz var.
Bülent bu akşam mutfak.
Nihayet sarmalarımı sardım ve bitirdim böyle arkadaşlar. Ama yapraklar gerçekten yine çok kart çıktı. Pişince nasıl olacak gerçekten merak ediyorum. Yani ama üzüldüm. Hani böyle büyük büyük çıktı yapraklar. İçimi bitirdim, tamamladım. Böyle bir dolu, e, düdüklü tencerem dolu. E, sarmam çıktı. Şimdi bunları pişireceğim arkadaşlar. Şunu almıştım biliyorsunuz, ilk kez kullanacağım şimdi bakalım.
Şöyle, aa o ne ya? Bu ne gı? Neyse, pirinç herhalde ya. Şöyle yapalım ve sıcak suyumu da hazırladım. Böyle pişirelim bakalım düdüklüde şimdi nasıl olacak. Şöyle limon dildim arkadaşlar. Zeytinyağı, zeytinyağı döktüm üzerine. Biraz da tuz gezdirdim. Az önce böyle size hani o, o şekilde kapatıyorum gibi gözüktüğü için yine göstermek istedim. Şimdi kapatıyorum ve sıcak suyumu ekliyorum artık. Sarma yapınca o kadar çok bulaşık çıkıyor ki arkadaşlar. Hemen onları toparladım. Bu arada makinede çamaşırlarımı da kurutmaya attım. Buraları güzelce sildim. Düdüklümü de kapattım şimdi. On, kayınvalideme sordum. on iki dakika pişir yeter demişti. Eğer pişmezse tekrardan altını açarım. Şimdi ilk sıcaklığı çıksın çünkü şu an herhalde daha buhar vardır arkadaşlar. Bakalım. Of. Evet, buhar var. Hiç ellemeyeyim. Ben yemeğimi yedim bu arada, ekmek arası yaptım. Samet yeni geldi işten. Tıraşa gitti. O birazdan yiyecek. Geldikten sonra yiyecek. Böyle. Ama buralar temiz olduktan sonra benim içim çok rahat ediyor. Şimdi hemen bir makine daha çamaşır atmak istiyorum. Yaprak sarmalarımın son halini göstereyim arkadaşlar. Böyle bir tane, yani daha doğrusu iki tane saklama kabı çıktı. Bunu dedim havaalanında belki beklerken yeriz. Bunu da e, kayınvalidem götürsün diye öyle yoğurt kabına koydum. Hani kullanıp atabileceği bir şeye koydum. Bu da Samet'te bizim payımıza düşen, gece acıkırsak falan diye böyle birazcık bize de ayırdım. Bu akşam yemezsek sabah kahvaltıda yeriz. Böyle güzel oldu ama tadı güzel ama birazcık dediğim gibi yapraklar kartmış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok artık. Ben dedim ama sana değil mi? Benim şeyime sen salça olursun dedim değil mi?
Al bunu yanına, ben kullanırım bunu.
Ben kendim şeyimi niye <laughs> Evden çıkıyoruz arkadaşlar. Size böyle kombinimi göstereyim dedim. Bakın Samet benim fırfırıma salça oldu. Şimdi gidiyoruz havaalanına.
Çok sıcak.
Havalimanı mı havaalanı mı denir?
İkisi de denir.
İkisi de denir. Kayınvalidemi bırakacağız arkadaşlar. Hande de gelecekmiş. Onu da alacağız giderken. Oh serinletiyor aşkım. Ay çok güzel valla. O kadar sıcak ki hava bugün şansımıza. Bakın böyle babetlerimi de giydim. Şimdi evimizden çıkıyoruz. Sarmaları aldın mı aşkoş? Ben duştayken. Tamam. O zaman görüşürüz. Bir tanesi çat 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 çat.
Gel bak Aşko.
Babasının ha?
Gel bak şimdi.
Tamam geliyor. Babasının bir tanesi pat pat pat. Benim gibi boğuluyormuş latte arkadaşlar da. O yüzden öyle <laughs> şarkı söylüyorum. He, dik olmaz ki bir tanem.
Olur olur. Oldu az önce.
Yatay kaç tane alır, dik kaç tane alır. Bunlar hava havaalanında içeceğiz. Balım. Balım yazıyor kolada. Oo, sığmadı.
Ladies'ın neydi? Gentleman.
Ladies and gentlemen.
Ladies and gentleman.
İşte
Oo. Oldu oldu.
dört, beş, altı tane su var.
Burada sarmalar var, sandviçler var. Ay bize sanki pikniğe gider gibi. <laughs> Bakalım bunları orada yiyebileceğiz mi?
Bakalım havaalanında bunlar girecek.
Havaalanına bizi sokacaklar mı? Bekleme alanına bizi sokacaklar mı? Bakayım hangisi hafif, ben bunu alayım.
Sarmalar devrilmesin.
Oo, ikisi de ağırmış. Şimdi biz geldik havalimanına arkadaşlar. Şöyle Hande de var bizimle birlikte. İlk defa geliyorum ben de. İzban'dan görüyordum burayı. Bakın şurası İzban. Burası da İzmir Havalimanı. Böyle bakalım.
Ben
Evet, biz şimdi annemizi yolcu ettik.
Unuttum ben onu. İstanbul'a gideceğim dedim ya.
Gitti Umre'ye. <laughs> Daha gitmedi tabii de. Önce İstanbul'a gidecekler. Oradan da...
Aşkım şurada fotoğraf çekiyorum.
Ha, çekeyim aşkım. Tamam, biz de fotoğraf çekiliyoruz ilk defa havaalanına gelen.
Ver telefonu ben çekeyim.
<laughs>
Sen tut.
Aşkım Allah kavuştursun. Bir tane.
Ahmet.
Güle güle gitsin, güle güle gelsin inşallah.
Yenge şunu aç versene ya.
Tamam.
Dumanlar geliyor.
Ay bir yanık kokuyor Hande.
Ya dumanlar çıkıyor ya.
Çöpü mü yakmışlar?
Çöp kokuyor çöp.
Şimdi Hande'yi dönerciye götürüyorum arkadaşlar.
Çöpü yak.
Döner yiyeceğiz. Sonra da kahve içeceğiz birlikte. Bugün dedik böyle birazcık birlikte vakit geçirelim.
Amca doğru buralardaysa gelsin o da.
Sayın nerede?
Ben yarım söyledim. Ha?
Uçağı bilmedim mi?
Yok.
<laughs> Aklı yemekte. <laughs> Hande, seni bugün kimse anlamıyor.
Ben diyorum uçağı bilmedim mi?
Farkında mısın yengecim?
Evet, bugün beni herkes yanlış anlıyor.
<laughs> Hocaya diyor ki Hande, çıkın yapacaksınız. <laughs> Çıkın mıydı?
Çekim yapacak.
Çıkın.
Doğrusunu unuttum.
Çekin yapacaksınız mı diyor.
Çekim yapacağız mı diyorum. Çekim yapabilirsiniz diyor.
Çekim ya. Tabii diyor, yapabiliriz diyor. <laughs>
Çekim he.
Uğraşmadım da. Uğraşmadım da yani.
Şimdi dönerlerimiz geldi. Hande diyor ki Samet'e, sen uçağa binmedin mi abi diyor. <laughs> Ben yarım söyledim diyor.
Alaka.
Kim ne anlarsa.
Gel alaka.
<laughs> Evet, Samet'in yarım ekmeği meşhur. <laughs> Biz de Handuş'la dürüm söyledik böyle. Nasıl bir <laughs> pipet geçirişti o. Acıktık, afiyet olsun bize. Yine ben örgütledim tabii, ben acıktım ya, herkesi örgütledim.
Vallahi biz hiçbir şey yemeyecektik başımıza.
Evet, onlar normalde yemeyeceklerdi.
Bizi bu kilo aldırıyor ha.
Vallahi ben de çok aç değilim.
Ciddi söylüyorum, bizi bu kilo aldırıyor.
Vallahi.
Benim kiloların yüzde altmışı onun.
Evet, e Hande seni her zaman görmüyorum.
Yok.
Hadi bu sefer aldırıvereyim.
Yok pizza yiyelim, yok döner yiyelim.
İyi.
Evet, gece yarısı mesela yemek söylememiz var değil mi? <laughs> Neyse, hadi bize afiyet olsun, sonra da üstüne kahve içmeye gideceğiz. Saçlarım dağılmış bir şekilde evden çıkarken nasıldım? Ruj falan böyle makyaj. Artık yorulduk gün sonu. Ama bir kahveyle değil mi? Günü taçlandırmak gerekiyordu. Aşkım boyun kısalmış.
Çektim ben de ondan.
<laughs> Çekmişsin sen.
Araba kullanmakta.
Mavi Bahçe'ye geldik şimdi.
Birer kahve içeceğiz. Ay vallahi gözüm açılmıyor biliyor musun? O kadar canım kahve istiyor ki anne.
Oh be. Ay.
Arabada ben bir ara hatta kahve diye sayıklamaya başlamıştım.
Biraz esiyor burada. Çok sıcak bastı arabada.
Evet. Ben de onu diyorum. İlk çıktığımızda nasıldık biz? Şimdi nasıl olduk? Dağıldık. Ama yemekler çok güzel değil miydi anne?
Oh be yeşillik ya.
Evet. <laughs> Yeşillik ya. <laughs> Az önce arabada isyan ediyoruz. Böyle yapıyordu. Çok sıcak, çok sıcak. Ama gerçekten çok sıcak. Eylül geldi artık yani. Bugün ayın otuz biri mi? otuz, otuz Ağustos pardon. otuz Ağustos.
Bugünü de unutmazsın be.
Bugünü de unutmazsın. Zafer Bayramımız kutlu olsun bu arada arkadaşlar. Hemen videoyu da akşamına yetiştirmeyi düşünüyorum. Eğer akşama yetişmezse de yarına yetiştiririm diye düşünüyorum. Şimdi işte öyle geldik.
Çocuk olup şurada suların içinde
Birer kahve içelim.
Su koştu.
koşturmak istiyorum yani gerçekten.
Evet, baksanıza şöyle. Şimdi de aslında çocuk olabilirsin. Yani şu an mesela o canın istiyorsa
Baksana mayoları da giymiş gelmiş çocuklar.
Ay mayolarımı giyip burada koşturmak istiyorum.
girebilirsin. Evet. Yani güzel. Ama burası esiyormuş cidden aşkım. Açıklık ya. Mavi bahçeyi seviyorum.
Burası serin oluyor. Hilltown'a göre bir tık daha serin oluyor burası.
Aynen aynen. Bence de öyle. Aldık kahvelerimizi. Nerede abin acaba? Abini yer bulsun diye.
O aramış seni ama.
Bence güzel bir yer bulmuştum. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Üçüncü gün oldu galiba bugün. Dün videomu kapatamamışım. Çünkü çok yorulmuşuz biz geldikten sonra hemen böyle yattık uyuduk. O yüzden e, bugün dedim videoma devam edeyim. Bir de kapanışı yaparım artık. Şimdi sabah kalktık, evde hiçbir şey yok. Kahvaltılık bir şey de yok. Domates, peynir, e, zeytin. Zeytin var ya pardon. <laughs> Domates, salatalık falan bir şey yoktu evde. O yüzden dedik ki pazara gidelim manava gitmektense. Şimdi pazara giderken e, hemen Samet de dedi ki bir çok karnımız acıkacak, çayımız demedik. Yumurtalarımızı haşladık. Bir poğaça alayım geleyim sana dedi. Şimdi poğaça almaya girdi hastaneye. Onu bekliyorum ben de şimdi. Ondan sonra birazcık pazara gideceğiz. Artık bu video çok uzun olacak bilmiyorum. Uzun. Bakın Samet ne getiriyor bakalım. Ne getiriyorsun aşkım?
Al.
Uuu. Bakayım sıcacık.
Çok güzel değil mi?
Ne aldın? Of of of.
Bu da şeyin ıslak mendili.
Susamlı kaşarlı. <laughs> Çok güzel. Hemen yiyeyim şimdi birazcık kahvaltımı. Eve gidince artık <laughs> devamını yerim zaten.
Şey aşkım şeyde aldım, simit de aldım.
Ha bir tane. Oo sağ ol aşkım. Teşekkür ederiz. Geldik şimdi. Bakalım sabah olduğu için biraz daha böyle belki aşkım kalabalık değildir.
Sakindir ve şeydir, tazedir ürünler.
Hı. Aynen aynen. Taze taze domates falan alalım değil mi? Bak kasa kasa gidiyor domatesler.
Kamerayı ağzına soksaydılar.
<laughs>
Herhalde yakından insanın
Bak aşkım burada şeyler varmış.
Hmm.
Süpürge poşetleri. Bizimkine uymaz.
Çok az gerçek.
Evet. Oh iyi iyi, pazar güzel. Boş gibi görünüyor bakalım.
Bu tek renk oldu.
Bak hemen şu patates soğancı geldi gözüme.
Hmm.
Bir bakalım gel. Oo aşkım bak taze taze salatalıklar gelmiş, gördün mü?
Evet. Çok güzel, taptaze.
Evet. Çok güzel. Ne kadarmış? dört kilo yüz. Bir de şurada üç kilo elli var. Bakarız. Aynen sarı sarı. Güzel. Domates yirmi liraymış. Gayet güzel. Ha şurada da on beşlikler var. Şurada bizim bir patates soğancı var. Oraya doğru gidelim. Salatalık alırız biraz. Buranın patateslerini çok beğendim.
Patatesi beğendin mi?
Kilo on beş.
Bir poşet versene.
İki poşet hatta soğan da alacağız. Soğan da on beş değil mi? Şöyle dolduralım. Ben de soğan seçeyim. Şöyle bakayım. Beraber seçelim.
Ekmek, tereyağı.
Çok güzel ama soğanlar aşkım.
Ha?
Baksana soğanlar mis gibi. Samet de güzel seçer bu arada. Alıştı artık seçmeye. Yalnız gözüm var ya, güneşten böyle alıyor güneş gözümü.
Çok güneş.
Çok güneş. Oh çok tatlılar bak. En azından aşkım marketten almama gerek kalmayacak böyle alırsam bunları. Pazarı ben çok seviyorum ya. Nasıl güzel seçebildin mi aşkım?
Seçiyorum aşkım. Sen benim seçtiklerimi beğenmezsin.
Beğenirim. Bu soğanım. Güzel seçersin.
on beş.
Bir de patates de var.
Gel buraya.
Şeftali alıyoruz şimdi şöyle. yüz lira kilosu. Çok güzeller ama. Mis gibi kokuyor şu anda burası.
Var mı Ahmet?
Samet seçiyor.
Ahmet var mı Ahmet? Ahmet ben vallahi alırım. Boş konuşma. Tamam yeter bu kadar.
Bu nasıl? Tamam yeter yeter. Pazardan geldik şimdi arkadaşlar. Şöyle birazcık patates, soğan aldık. Domates aldık, salatalık aldık. Hemen bir tane böyle kahvaltıya doğrayacağım. Ondan sonra şeftali aldık. Pazar sabah olduğu için biraz bana pahalı geldi. Samet'e de aynı şekilde pahalı geldi. Kilosu yüz liraydı. Biz dört tane aldık. yetmiş beş lira geldi. Burada da üç tane limon var. Burada birazcık üzüm var. Üzüm de galiba seksendi kilosu. kırk lira mı geldi, öyle bir şeydi. Börülce aldık. Börülce salatası yaparız diye. Sonracığıma burada ne var? Salatalıklar. Ay çok güzel salatalıklar ama bakın şöyle. Hani o ilk girişte çekmiştim ya size. Yeni geliyor demiştim. Onlardan bu. Burada da dolmalık biberle normal biber var. Bunların kiloları aynıydı fiyatları. Böyle dolmalık biber ve Samet kendisine böyle normal kahvaltılık şöyle biber aldı. O seviyor böyle çiğ şekilde yemeği. Ben sevmiyorum. Ona bir tane yıkayayım şöyle. Bir söğüş tabağı hazırlayayım. Giderken zaten yumurtalarımızı haşlamıştım. Yumurtalar hazır. Çayımız da demlendi. Ekmek aldım iki tane. Gevrek simitlerimiz var. Samet de geldi. Hı.
Kahve de aldım. Sahure Hanım kahve aldım. Şöyle. Şöyle kahvemi yaptım arkadaşlar. Kahvaltı yaptık. Daha pazarlıkları yerleştirmedim bile yerlerine. Birazdan kahvemi içtikten sonra onları da toparlayacağım. Ay bakın fincanımla da böyle tişörtüm uyumlu olmuş bugün. Tiger'lı Tiger'lı. Bunlar da Tiger mı bilmiyorum ama bunlar Tiger. Neyse artık videomu da kapatayım da bir an önce sizlere yetiştireyim. Dün çünkü bitiremedim videoyu. O yüzden dün akşam edit yapamadım. Bugüne yetişmedi. Ama bugün yine akşamına yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. O zaman videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.